Masalcığım, ne yaptın anneciğim sen?
Annemi çiziyorum.
Anneni mi çiziyorsun? Beni mi?
Çok uzun saçları.
Ya benim saçlarım o kadar uzun mu Masal?
Evet.
Hadi canım.
Bak.
Ya sanki Rapunzel gibi. Çok güzel. Rapunzel saçlı.
Ama daha bitmedi.
Daha bitmedi mi? Tamam yap bakalım, devam et.
Anne bu da senin üstün olacak.
Ya Masal kızım beni çizmiş. İnanmıyorum, çok güzel, değil mi? Canım benim ya. Teşekkür ederim canım kızım.
Bir daha yapacağım ama. Ama bu sefer ne yapsam?
Daha hmm, daha mı güzel yapacaksın beni yoksa?
Evet.
Ay bu zaten çok güzel olmuş anneciğim.
Ama şimdi çok güzel yapacağım bu sefer. Daha güzelini.
Neden?
Çünkü çok seveceksin.
Çünkü çok mu seviyorsun? Ben de seni çok seviyorum anneciğim. Canım kızım benim.
Ama bu yeni sayfa değil ki. Yapmışım.
Yapmış mısın aşkım? Bir öpücük ver, el salla bakalım.